Arkadaşlar bugün 170 artı abone olduğumuz için şimdi buraya koyduğum bütün defter kitapların içindeki resimleri açıklayacağım. Yani bulabildiklerimi açıklayacağım. Artı bir tane daha ekstra bir şey göstereceğim. Hayır, havalı girişimi mahvediyorsun. Tamam.
Bitir. Sen lambayı tak bana oraya koy. Daha iyi gözükür kuzum.
Evet, geri döndüm. Hadi <laughs> resim defterine başlayalım. Evet. Çok güzel bir çizim gerçekten. <laughs> Büyütemiyorum. Neyse. Neden büyütemiyorum? Evet. Bu kadar çizim. Resim defterimde. Bunda da sadece bir tane resim var. O da kapak için. Evet, bundakini zaten biliyorsunuz. Ama ekstradan çizdiğim şeyler de var. Bu bunu sıkıldığım için çizmiştim. Ama bunun karakterini yapacağım ve bu da güzel olmuş. <laughs> Elimden düştü.
Dın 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 dın. Bunların çoğu eski çizdiklerim bu arada. Yani bu defterdeki çoğunluk. Aga be. Ballora. Bu kadar. Sıra geldi ödev defterime. <laughs> Bu resim defterim olsaymış kesinlikle içinde daha fazla çizim olurmuş. Bu en eski çizdiklerimden birisi. Maske fikirlerim. <laughs> Ta Covid-19 çıkmayana kadar vardı bu. Ta ilkokuldan kalma bu. Hala da bitmedi. Resim olduğunda bu arada. Resmim vardı o. Evet, şiir, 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 şiir. Şiir, şiir. Aha. Bizim Fred'i çizmiştim. Ve Fred'in insan halini çizmiştim. Five Nights at Freddy's Sister Location fanıyım. 2020'ye geldik. <laughs> Çok iyi. Evet, Sister Location'daki bir sahneyi çizmiştim burada da. Aga be. Evet, 5. 6. sınıflara falan geldik şu anda. Resim <sighs> size bir kafa. <laughs> Evet, 2021'e falan geldik şu anda. Oh yeah. Hell yeah. <laughs> Bunu profil fotom yaparım diye aslında çizmiştim. Bunu da meme yapacaktım, o yüzden çizmiştim. Şimdi bunun arkasında güzel halini göreceksiniz. Onun saçını ben çizmedim gerçi ama geri kalanını ben çizdim. Dın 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 dın. Evet. Bu daha güzel. Peki bacım. Peki bacım. Şunların dırıt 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 dırıt. Bunu da profil resmimi yaparım diye çizmiştim. Ben bir hayvanım. Mükemmel bir hayvansın kardeşim. Çok iyi. Ödev defterimin hali aga be. En çok ödev defterimi çizmişim galiba. Nerene sığdırıyorsun <laughs> diye sonra Alev zombi. Evet, bu da arkadaşımla. Evet işte. Evet, Pigtail Girl çizmişim. Evet, öylesine çizmiştim. Hehe, Clara. Bu bayağı eski çizimlerimi <laughs> oluşturuyor.
Aslında bu gayet güzel. Ben bunu seviyorum. Bu da son çizimi. Bu defterin yani. Belki arka sayfasında bir şey vardır dedim. Ve varmış. The Girl. Bunda korku hikayesi falan yapacaktım. O yüzden çizmiştim. The Girl çizmeye çalışmıştım tekrardan. Tamam. Bunun ta en arka yerinde şey var. Buna hikaye yazıyorum ben. Kitap bitti, daha ne okuyorsun? Mük. Kardeşim yüksellik işareti. Bitti. Dırıdıt. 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 Dırıt. Dırıt. Dırıt dıdıt. Dırıt dıdıt. Bunu da ilkokulda falan çizmiştim. Bunu da arkadaşım çizmişti. Dırıt, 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 dırıt. Bu da benim ikinci günüm falan. Bu da benim. Ama buna hiç anı yazmadım. Asıl günüm şu. Oradan ekstra şey göstereceğim zaten. Bu kadar.